Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, harika Raffaello'lar yapacağız. Bu tarifi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle geniş bir karıştırma kabına beş su bardağı Hindistan cevizini alıyorum ve üzerine iki paket toz krem şanti, üç yemek kaşığı pudra şekeri ve bir paket vanilya ilave ediyorum ve bir spatula ile kuru malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Evet, kuru malzemeleri karıştırdım ve bir su bardağı da kremam var. Şimdi kremadan az bir miktar koyuyorum ve ilk etapta bir spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı bırakıyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar krema ilave ederek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Krema miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler de benim yaptığım gibi kontrollü bir şekilde ilave edin lütfen. Benim toplamda söylemiş olduğum gibi bir su bardağı kremam vardı ve dibinde bir bardak krema arttı. Yani bir su bardağından bir parmak eksik krema kullanmış oldum. Evet, gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, şekil verirken çatlamayan bir kıvamı var ve artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şekil vermeye başlamadan önce küçük bir tabakla yanıma Hindistan cevizi aldım. Şimdi hazırlamış olduğum harçtan ceviz büyüklüğünde bir parça kopartarak yuvarlıyorum ve içine bir tane fındık yerleştirdikten sonra kapatarak düzeltiyorum ve Hindistan cevizine bulayarak bir kenara alıyorum. Ben şimdi yarısını çikolataya bulamak üzere Hindistan cevizine bulamadan, yarısını da Hindistan cevizine bulayarak hazırlayıp tamamlıyorum. Evet, Raffaello'ları yarısını Hindistan cevizine bulayarak, yarısını da sade bırakarak hazırladım ve tamamladım. Ben şimdi çikolatasını hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi çikolatayı benmari usulü eritmek için bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştiriyorum. Kasede de yaklaşık yüz elli gram kadar sütlü çikolata var. Şimdi sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve altındaki suyu kaynatarak başından hiç ayrılmayıp karıştırarak çikolatayı benmari usulü erittim gördüğünüz gibi. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum ve kaynayan suyun üzerinden alarak ilk sıcaklığı çıkana kadar biraz karıştırıp soğutuyorum.
Evet, çikolatanın ilk sıcaklığı çıkıp biraz soğuduktan sonra Hindistan cevizini bulamamış olduklarımı aynen videoda gördüğünüz gibi çikolataya buluyorum ve fazla çikolatasını süzdürdükten sonra yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve ben şimdi hepsine aynı işlemi uygulayarak tamamlıyorum. Ve tamamlamış olduklarımı buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında biraz beklettikten sonra kalan çikolatayı sıkma torbasına koyarak videoda gördüğünüz gibi üzerlerine sıkıyorum ve tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, Raffaello'ları, çikolataları donana kadar buzdolabında beklettim ve artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki harika oldu gerçekten. Eğer sizler de daha önce denemediyseniz hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.